Gördüklerime inanamıyorum. Yani Zeytin Efecan'ı alıp nerelere götürmüş?
İyi de bütün bu olanları siz nasıl görmediniz? Evet. Herkese görünmezlik kalkanı yapmış. Babası onu bulamasın diye de peri dilini ortadan kaldırmış. Gece yarısı kimsenin yanına gidemez diye düşünmüş. Öyle ya, geri kalan perilerin hepsi hanım. Bak sen şu kurnaza.
Afacan'a bak ya. Yani siz olmasanız biz Zeytin'in nerede olduğunu göremeyecektik.
Aynen öyle. İyi ki bana haber vermeye geldin. Perihan da, Betüş de, Ali de ne kadar arasalar da onu asla bulamayacaklardı. Bu kadın kim?
Bilmem, tanımıyorum.
Peki Dudu nerede? Onun bu olanlardan haberi yok mu?
Var. Yani varmış. Dedem anneannemin de annemlerle beraber olduğunu söyledi.
İyi de Dudu yok burada. Ailenle birlikte Zeytin'i arayan bu kadın kim?
Ali, hadi sen erkeksin. Git bak bakalım Efecan orada mıymış?
Tamam, ben gidiyorum.
Aa, Periliçem. Çilek, kızım ne işin var senin burada? Ben sana evde kal demiştim.
Ama anne Periliçe'ye haber vermem lazımdı.
Evet, aslında doğru yapmışsın. Az sonra ben de sizden yardım isteyecektim Periliçem. Yani ne yapsak ne etsek Zeytin'i bulamıyoruz. Onu çok merak ettik.
Neyse ki nerede olduğunu öğrendik.
Oh be.
Yüzyıllarca arasanız da asla bulamayacağınız kurnazlıkta bir sihir hazırlamış.
Öyle mi? Peki neredeymiş, ne yapıyor?
Uykusu kaçmış, komşunuzun oğlunu sihirli annesinin evinden alıp babasının evine getirmiş ve oynamaya başlamışlar. Hadi kızını al da gel.
Ben de en son oraya bakacaktım zaten. Yapıştım!
Periliçem, acaba bu hanımı gözünüz bir yerden ısırıyor mu?
Periliçe! Betüş! Çilek! Hey! Beni duyabiliyor musunuz?
Ee, ne düşünüyorsunuz Periliçem?
Düşün, belki bulursun. <laughs>
Bu kibirli tavırlara bakınca bir tahminde bulunabiliyor.
Anne, dedem anneannem de sizinle geleceğini söylemişti. Nerede?
Beraberiz hayatım.
N- ne? Anneanne, bu sen misin?
Ay ne var yani, ne bakıyorsunuz? Gençleştim işte. Bütün peri yasalarını en az sizin kadar ezbere biliyorum Periliçem. Bunun bir cezası yok. Ayrıca faniler de bir sürü estetik operasyondan geçiyorlar. Onlara ceza veren var mı? Yok. Ay niye öyle ceza verecekmiş gibi bakıyorsun? Hah.
Gençliğini kötüye kullanmazsan elbette bir cezası yok. Ama benim tanıdığım Dudu, içinde intikam olmadan asla hiçbir şey için böyle bir değişiklik yapmaz.
Televizyonda genç mankenlere bakan seksen küsür yaşında bir kocanız olursa bir gün anlarsınız niçin gençleştiğimi. Aa, ama dik dik bakmayın canım öyle. Bir halt yersem eğer verirsin cezamı.
Ha bir de şu var. Bu durumun getirdiği bazı kısıtlamalar olacak. Torunlarının, damadının, peri olmayan hiç kimsenin karşısına bu yeni genç halinle çıkamazsın.
Periliçem, takdir edersiniz ki periler arasında en zekilerindenimdir. Onu da düşündüm. Siz hiç merak etmeyin.
Senin zeka ile kurnazlık arasındaki farkı bildiğini hiç sanmıyorum Dudu. Ama eminim her şeyi düşünmüşsündür.
Şekerim sen beni kıskandın mı? Ay ne var canım, yarın sen de gençleşiver.
Her yaşın kendine göre bir güzelliği var Dudu. Ben buna inandığım için böyle bir değişikliğe ihtiyaç hissetmiyorum. Ama eğer sen bu terbiyesizliğe devam edersen bir gün mutlaka ceza alacaksın.
Aa, <clears throat> şey, dayım ne kadar geç kaldı değil mi?
Evet ya, ben de şimdi tam onu düşünüyordum.
Mutlaka bir aksilik olmuştur. <gasps> Olamaz.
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 Periliçe! Betüş!
Babam beni ararsa içeri giremesin sihri yapmış.
Yani? E, na- ne yapacağız şimdi?
Ben Ali'yi kurtaracağım, siz de içeri gidin.
Hadi gidelim. Anne, sen de.
Ufaklık. Avni amcayı da sihirlemiş.
Ay Allah. Burada da yoklar.
Maşallah. Kızın her şeye karşı bir tedbir almış. Ona en büyük cezayı ve en akıl almaz sihirleri yapan en küçük peri ödülünü aynı anda vereceğim.
Bir boy eksikti. Peki şimdi ne yapacağız?
Hadi ben seni götüreyim, gidelim birlikte.
İçeride de yoklar anne.
Nerede bunlar?
Ee, hani neredeler?
Yoklar. Burada da yoklar dayı.
Yo yo buradalar. Zeytin'i izlerken en son buraya geldiklerini gördüm.
Neredeler peki? Yani başka bir yere gitmiş olamazlar mı?
Nerede olduklarını görebiliyor musunuz peki?
Ne yazık ki evet.
Aa, çok heyecanlı. Aferin.
Zeytin! Periliçem, e, bana peri sesimi geri verebilir misiniz lütfen? Zeytin!
Baba?
Bana bak, Efecan'ı da alıp buraya geliyorsun.
Orası neresi? Neredesin?
Avni Bey'in evindeyiz.
Ama bu nasıl olur?
Hatta ben de buradayım.
Hemen zamanı geri almam lazım. Bütün bu olanları başa sarmalıyım. Zaman geriye ak.
Ne oluyor Zeytin ya?
Çok fena yakalandık Efecan. Eve geri gidiyoruz.
Ay nihayet gelebildiniz.
Ah be Zeytincim, nasıl da korkuttun beni.
Nerelerdesin sen Afacan?
Sen de kimsin? Aynı Dudu halamın sesi.
Vay canına, bütün periler bizim evde.
Arkadaşıma ne yaptınız?
Periliçe oyun oynamak için kaldırdığın yatağına geri gönderdi onu küçük hanım. Yani annesinin evine.
Yani sen neden sihirlerini böyle ortalık karıştırmak için kullanıyorsun anlamıyorum ben.
Ya babası görseydi, ya diğer fanilere yakalansaydınız?
Aa, yüklenmeyin canım el kadar çocuğa. Yakalanmamış işte.
Ben onun babasını görünmez yapmıştım.
Hah, kime çektiği belli oluyor.
Şimdi beni iyi dinle küçük hanım. Efecan'a olan biteni unutturduk. Yani bu gece olanı biteni hiçbir şey hatırlamayacak. O şimdi yatağında mışıl mışıl uyuyor. Sana gelince bak olan biten Periliçe'ye kadar yansıdı. Ben asla sana yardımcı olamayacağım. Bundan sonra sana cezanı o verecek.
Ceza vermeyin Periçe lütfen.
Üzgünüm ama sihirlerini bencil istekleri için kullanan herkes için yaş farkı gözetmeksizin bütün kurallar aynı işler.
Betüş lütfen yardım et.
Ama hayatım bu sefer yapabileceğim hiçbir şey yok.
Tut lütfen.
Ah bebeğim benim. Bu sefer ben bile kurtaramam seni.
Bana hiç bakma.
Bana ne yaptınız?
Birazdan anlayacaksın. Yarın okula gidecek değil mi?
Şu anda pek emin değilim.
Yo, bırak gitsin. Emniyettesin, merak etme.
Hadi bakalım küçük cadı. Hadi bakalım kızım doğru yatağa. Zeytin? Zeytin? Zeytin neredesin kızım?
Aa, ay dayı bu ne kılık Periliçe'nin karşısında?
E, kusura bakmayın Periliçem, değiştirmeye fırsatım olmadı da. Kızım hadi niye gelmiyorsun?
Sihirlerini geri aldım. Ancak sen taşırsan gidebilirsiniz.
Hayır!
Hadi kızım hadi. Hepinize çok teşekkürler. Sihirli geceler.
Size de.
Şimdi de seni takibi alacağım Dudu, bilesin.
Aman iyi, al. Yeğenimi de bulduğumuza göre artık müsaadenizle ben şatoma çekilebilir miyim?
Elbette.
Ay anne bu halde mi gideceksin?
Ay yok, kıyafetimi değiştiririm.
Ay ondan bahsetmiyorum herhalde.
Betüş, yoksa sen de mi beni kıskanıyorsun? Aa bak istersen seni de gençleştireyim. Şöyle Ceren kadar falan ol. <laughs>
Anne bak sakın bizim eve bu halde gelme, seni uyarıyorum.
Sihirli geceler Betüş. Sihirli geceler anneannesinin bir tanesi.
Sihirli geceler.
Hadi siz de gidin artık. Ben de Avni Bey'i uyandırıp gideceğim zaten.
Tamam Periliçe, sihirli geceler.
Sihirli geceler.
Hadi hayatım.
Anne ne bu hal?
Ne hali?
Üstünü değiştirmemişsin.
Ay, iyi ki hatırlattın.
Oldu.
Hadi bakalım.
Annem, Zeytin neden hep böyle yaramazlıklar yapıyor?
Oo, onu sen mi merak ediyorsun? Kendi küçüklüğünü hatırlamıyorsun tabii, değil mi?
E, ben onun kadar yaramaz mıydım ki?
Bir düşünelim bakalım. Yok yok, sana haksızlık etmeyeyim. Sen söz dinlerdin. Güzel kızım benim. Sihirli geceler. Hadi yat bakalım.
Sana da anneciğim. Ya Firuze ablam, senin neden hep gözün telefonda?
Efendim? Çaldı çalacak diye yüreğim ağzımda da ondan.
Aa, kim arayacak ki?
Kreşten arayabilirler. Sabah Zeytin bir karış suratla gitti kreşe. Her an sıkılacakmış gibi geliyor, ödüm patlıyor.
Yok canım, neden sıkılsın çocuk kreşte? Yani kreşlerde artık çok güzel oyunlar oynatıyorlar, şarkılar, kitaplar falan. Çok eğlendiriyorlar çocukları. Asıl burada sıkılıyor çocuk otur otur bütün gün evde.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım zaten Betüş Hanım. Düne kadar okula gideceğim, okula gideceğim diye tutturan çocuk bu sabah bir uyandı, suratı çarşamba pazarı gibi. Yani <laughs> gören de sanır ki akşamdan sabaha bir şey geldi başına.
Allah Allah, tuhaf tabii. Ay saat kaç oldu, bizimkiler niye uyanmadı hala?
Neden uyanmadılar gerçekten?
Anne, gece evden çıkarken derin uyku sihri yapmıştım uyanmasınlar diye.
Ay kızım şunu baştan söylesene. Hadi o zaman koş sen ablanı kaldır, ben de abinle babanı kaldıracağım.
Anne kusura bakma ama ablam geç kalktığı zaman tehlikeli olabiliyor. Ben cesaret edemiyorum.
İyi tamam, sen Firuze ablana yardım et, ben gidiyorum o zaman. <clears throat> Neyse ben bir bakayım onlara.
Aa, zahmet etme, ben gideyim Betüş Hanım.
Yok yok Firuzeciğim, ben hallederim.
Ya hayret bir şey ya. Yani ben de Cem de Ceren de uyuyakalıyoruz.
Ya öyle oldu bu sabah da yani olabilir tabii. Ama neyse ki e, siz okula, sen de işine geç kalmadın hayatım değil mi?
Baba, benim harçlık sorunum var.
Evladım daha yeni vermedim mi harçlığını?
Biliyorum da gelecek haftadan avans versen.
Yavrum iki günde bu parayı ne yaptın sen?
Ben söyleyeyim mi baba?
Vallahi iyi olur, söyle.
Söyleme, sen sus. Kesin yine asılsız senaryolar uyduracak.
Hiç de bile. Yani abim Ece'yi öyle pahalı kafelere götürüyor ki parası hemen bitiyor.
Oğlum, sen bu kızı nerelere götürüyorsun bu kadar pahalı ha?
Götürmüyorum baba. Hem İstanbul'da ucuz bir yer mi kaldı?
Kaldı tabii. Çayın hala bir buçuk lira olduğu yerler var. Yani biz öyle yerlere gidiyoruz. Ama abim gitmez tabii. Onun Ece'nin yanında klası bozulur.
Avans halletsek.
Neyse gel bakalım gel. Bak bu avansı veriyorum tamam mı? Yalnız şu beş haftaya harçlığından keseceğim. Bütçeni iyi bil. Altı, yedi, sekiz. Oldu mu?
Sekiz lira.
He.
Baba sen benden bütçemden kesecek bir şeyler versen bana. Biraz daha. Yetmez be baba. Baba bak ben şunu alayım.
Ne?
Şunu da sana vereyim. Bu benim avansım zaten sekiz lira. Yeter bu bana, çok sağ ol.
Ben de alayım, bu da benim olsun.
Ben de eşime göre bir avans.
E, e, e bari bunu da sana vereyim ha.
Ay Sadık. Çay isteyen var mı?
Hayır ben istemem. Sadece soğuk bir su iyi gelecek.
Su.
Ee, bu arada Cem arada sırada beni de tırtıklıyor Sadıkçım, haberin olsun.
Sen de mi Betüş?
Sen, Sen de mi anne?
Ama bir dakika şimdi şeffaf bir aile değil miyiz? Her şeyi açık açık konuşuyoruz madem söyleyeyim dedim yani gizli saklı kalmasın. Oğlum senin de bütçeni ayarlaman lazım yani.
Madem şeffaf bir aileyiz, ben de gelecek için yaz gelmeden planımı açıklayayım. Part time bir iş bulup kendi evime çıkacağım.
<laughs> Efendim?
Niye bana öyle bakıyorsunuz? Artık yirmi yaşında olduğuma göre kendi hayatımı kurabilirim, öyle değil mi?
Sen daha kendi harçlığını idare edemiyorsun. Ne abi ayrı eve falan çıkacakmışsın?
Bir dakika Sadıkçım sinirlenme yani sakin sakin konuşalım. Hayatım şimdi sen niye ayrı eve çıkıyorsun ki? Bizim evimiz İstanbul'da. Ayrıca senin üniversiteye çok yakın.
Yani anne sen de anlamıyor musun? Burada Ece'siyle rahat rahat baş başa kalamıyorlar. E ne yapsın? yirmi yaşında olmuş. Değil mi abi?
Sen karışma, daha küçüksün. Hem şunu da söyleyeyim, geçen gün ikisini Barış'la el ele gördüm. Bunu da belirteyim.
İspiyoncu.
Ya, ya bir gün de böyle bir huzur içinde gidemeyecek miyim iş yerine?
Hayret bir şey ya. Yani modern, rahat, her şeyi konuşan bir aile olalım dedik, suyunu çıkardınız.
Tamam canım, tamam.
Bana bak Ceren. Erkek arkadaşınla olan ilişkinin ciddiyetini seninle sonra konuşacağım. Sen de part time, part time, full time işi işi unut, anlaşıldı mı? Okulla iş bir arada yürümez. Ayrıca part time çalışmak istiyorsan yazın yaparsın bu işi, anladın mı? Sonra da para biriktirip ayrı ev falan tutmayı da asla düşünme. Ben gidiyorum.
Tamam canım.
Ya biraz daha oturursam kalbinizi kıracağım, manasız konulara gireceğim. Gidiyorum.
Tamam, ben seni geçireyim hayatım. Siz devam edin çocuklar. Sadıkçığım sinirlenme, sakin ol. Ben, ben konuşacağım onlarla. Hayatım sen merak etme. Ben konuşacağım.
Ya yani çocukları böyle hani güzel okullarda okutuyoruz, bilmem ne, iyi bir hayat sürsün istiyoruz. Çalışıyoruz, çabalıyoruz, şuna bak ya, ayrı ev tutacakmış. Laf, yaşın kaç, başın kaç be senin.
Tamam canım, sakin ol, sakin ol. Hadi sen, sen işine git güzel güzel.
Su istemiştiniz ya, suyu getirdim.
Hayatım onlarla sen konuş, burama geldi ya. Bıktım, hadi ben gidiyorum, sonra seninle telefonlaşırız.
Tamam canım, güle güle.